Ya benim rahatsız olduğum ciddi bir konu var. Soruyorum size. Çocuğunuz okulda neler öğrenmiş? Okuldan ve öğretmeninden ne kadar memnun? Hiç durum değerlendirmesi yaptınız mı? Aslında bunu şunun için soruyorum. Çocuklarımızı emanet ettiğimiz öğretmenlerin öğretmenliği yeterli seviyede mi? Güncel konulara hakim mi? Yeni jenerasyon öğrencilere nasıl ders anlatıyor? Anlatım tarzı önemli. Nasıl anlatıyor? Öğrenciler lise, üniversite işte vesaire sınavlara giriyorlar ya. Yani aynı bu sınavın öğretmenler için de yapılması gerekiyor bence. Yani öğretmenliğe elverişli mi değil mi? beş yılda bir aslında her öğretmenin sınava girmesi lazım. Hani seviye tespit sınavı gibi düşünebilirsiniz. Öğretmenlik mesleğinde kendini ne kadar geliştirmiş? Diğer konulara ne kadar hakim? Çünkü görevini o kadar iyi yapan öğretmenler var ki maalesef hak ettikleri yerde değiller. İmkan yok. Maalesef o kadar da kötü öğretmenler var ki öğretmenlik bile yapmaması gerekiyor aslında. İşte bu sınavla atanamayan öğretmenlere aslında imkan tanımış oluruz. Yani bu seviye tespit sınavını yaparak bu öğretmenlerin öğretmenlik işte puanlarını belirleyerek, tamam kardeşim sen bunca yıldır öğretmensin, eski tas eski hamam devam ediyorsun, güncel konularda hiç kendini geliştirmemişsin, atıyorum karşıdaki öğrenciye anlatım tarzın hiç doğru değil, hiç e, öğretmenlik sıfatı taşımıyorsun. Eleyeceksin bunları. Böylelikle atanamayan o güzel öğretmenlere ve o becerikli öğretmenlere yer açmış olacaksın. Ama kendinize ve çocuğunuza şu soruları da sorun. Ben çocuğumun eğitimiyle ilgileniyor muyum? Çocuğuma ne kadar zaman ayırıyorum? Ülkemizin geleceği gençler ve öğretmenlerdir. O yüzden herkesin bu eğitim öğretim sistemini sorgulaması lazım. Sizler, bizler sustukça bu eğitim sistemi asla düzelmeyecek. O yüzden yani bir yazın aşağıya. Hani doğrusu nedir? Yanlış olan şu an ne? Nasıl olması gerekiyor? Bu işin kalıcı çözüme ulaşması için ne yapmak gerekiyor? Aşağı yazın. Ve daha fazla kişiye ulaşmak için de bu gönderimizi paylaşın lütfen.